Hepinize arkadaşlar, bugün yeni P U B G bölümüyle beraber karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yeni gelecek olan beta sürümündeki güncellemeleri göstereceğiz. Arkadaşlar bugün yeni gelecek olanlar e, arasında bir dakika şunu bir şöyle yapmamız lazım. Şöyle bir yoldaş mı denir buna? Bildirim verici mi ne denir? Çünkü bakın bir dur lan. Bunu tıklayınca yeni bir mesaj yok diyor. Yoldaş da olabilir. Yeni gelen güncellemeleri de söyleyecek olabilir bize. Onun dışında arkadaşlar pek bir şey gelmemiş. Yine aynı ayarlardan. Yani hiçbir şey yok değişen. Ama şey bak, tab bu yeni gelecek olan burada İngilizce bir şey yazıyor içince. O arkadaşlar tablet moduymuş galiba. Öyle duydum ben. Ee, galiba artık tablet modunda oynayabileceğiz yani. Yani bu güzel bir güncelleme olur. Başka pek bir şey yok yani. Başka hiçbir şey gelmedi. Bu dediğim gibi yine özel hassasiyet silahlara karşı falan. Başka hiçbir şey yok yeni gelen. Bakıyorum ama öyle. He, sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Evet arkadaşlar ge e, gelin bir de bu Matrix Arena'ya girelim yine. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bekleme alanına şöyle şöyle şeyler gelmiş bakın. Ne böyle bir şey, böyle bir şey. Ne bu? Aa, yürüyüş yolu. O yoluna vurdum, nasıl koşuyoruz? Uy! Abi ben ben flash abi. Oğlum acaba burada hız ba ba bug bulabilir miyiz lan? Dur bakayım. Ha, burada yatılmıyor. Bu hızlıca koşu koşu böyle bug'a sokup bir anda flash'a dönebilir miyiz? Şöyle koşsak. İyi, aynı. Bir de böyle bir yer var işte. İnşaat halinde hala. Garip bir şey. Garip bir şeyler yapmışlar. Ha, yine her zamanki böyle işaretleyebiliyoruz, onlar var. Arkadaşlar Pochinki değişti diyorlar. O, oraya bir gidelim. Pochinki'nin ismi de değişecekmiş. Bu ne lan? Bilmiyorum. Ya yine her zaman gibi böyle Joshua falan yazıyor. Pochinki'nin ismi değişecek. Bakın arkadaşlar, bakın ne yazıyor. Transit Center. Pochinki'nin ismi artık bu olacak. Pochinki elveda arkadaşlar. Pochinki böyle. Uyan ona vurdunu. Ay ananı, ay ananı, oha. Arkadaşlar Pochinki'ye ne olmuş lan? Kardeşim burası Pochinki değil ya. Biz yanlış mı geldik ya? Aa, aa. Bakın arkadaşlar benzinlik, benzinlik de değişmiş. Hmm, garip. Şuradan silahımızı alalım. En iyisi arkadaşlar onlar da botlar, botçuklar çatışsın. Biz burayı tanıtalım. Şimdi arkadaşlar o M dört, M dört alırım. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle yeni bir şey. Aa, o ne? Ne aldım ben? Titreşme cihazı. O ne lan? Yeni bir şey aldım ama göremedim. Bilmiyorum. Yine böyle bir yer gelmiş. Daha burayı yapıyorlar galiba daha. Baksana inşaat halinde bak. Daha buralar bitmemiş, buralar falan filan. Kardeşim Pochinki, Pochinki inşaatta. Pochinki inşaat. Şöyle yeni bir trenimiz var.
Bu tren yine aynı. Bu, bunda bug'lar falan var galiba. Uy güzel ha. Evet arkadaşlar, burada böyle bir şeycik var. Şeycikler. Yani böyle bir ne bu? Ne uçak kalkış yeri mi? Tren istasyonu mu? Öyle bir yer yapmış arkadaşlar. Hani gidersiniz uçak hava, havalimanları olur ya. Havalimanı gibi bir şey yapmaya çalışmış. Aa ne bu? Polis polis zırhı yazıyordu galiba. Polis kalkanı. Ha bu da arkadaşlar geçen bölümde tam gösterememiştim. Adamlara çatışıyorsunuz diyelim ki, hop adamın buradan gelmesini istemiyorsunuz. Tak. Buna basıyorsun, tamam mı? Lan burada burada yerleştirilmiyor arkadaşlar, bir dakika. Bak hemen adamla çatışıyorsunuz ya, tak. Hop bitti kardeşim, artık beni vuramazsın. Bir de bunda şöyle bir bug vardı galiba. Cık, yokmuş. Böyle bir bug vardı. Elim kolum ayağım birbirine karışıyor. Zaten buradan da mermi geçmiyor arkadaşlar. Geçen bölüm demiştim. Hop bakın arkadaşlarınıza e, rakibe şöyle yapabilirsiniz. Hop geri bir anda böyle. Buradan mermi geçmiyor yani asla. Bunda bir değişiklik yok. Hop kardeşim yat aşağı. Ya en büyük değişiklik dediğim gibi Pocinki değişiyor yani. Acaba Pocinki değişince nasıl olacak? Merak ettim değil ha. Burada da a ay tamam tamam arkadaşlar, burası tren istasyonu. Çok caz yapma. Tren istasyonu arkadaşlar burası. Burada trenler var, otobüsler. Kardeşim bizi bir Maraş'a atsana buradan. E, Maraş'a. E, arkadaşlar Pocinki böyle. Pocinki'de başka değişen hiçbir şey yok. Georgopol'da değişik var diyorlar. Oraya bir gidelim Georgopol'a. Geçen bölüm gösteremediğim şeyi de gösteririm. Ee, kamp falan. Ee, motoru. Ondan sonra zaten videoyu kapatırız. Arkadaşlar ta e, taktik iş, iş, işaretleme cihazı. He arkadaşlar bakın bu az önce aldığımız benim göremediğim yer. Diyelim adam, siz adama sıkıyorsunuz ya. Bir, lan ne oluyor? Allah'ım ya. Siz adama sıkıyorsunuz ya diyelim arkadaşlar. Adam orada sıkıyorsunuz. Otomatik adamı işaretliyor. Siz hiç böyle basmaya gerek kalmıyor.
Watch out!
Otomatik o adamı işaretliyor zaten. Güzelmiş ya, ben beğendim. Güzel. Ee, ismi taktik işaretleme cihazı zaten. İsminden de anlaşılıyor arkadaşlar. Bunu alınca hop direkt adamı işaretleyebiliyorsunuz. Güzel. Evet arkadaş. Evet arkadaşlar geldik Georgopol'a. Arkadaşlar bakın Georgopol ne kadar değişmiş. Abicim burası Georgopol değil ya. Biz yanlış biliyoruz hocam. Burası Georgopol falan değil. Arkadaşlar artık Georgopol dijital konteynerlerden oluşacak. Gördüğünüz gibi. Konteynerlerin hepsi gitmiş. Hepsi dijital. Bir tane bile normal konteyner yok. Hep bunların hepsi dijitale dönecek. Onun ne vurdun altı yüz iki M S.
Ee, arkadaşlar bu arada bu var ya bu arkadaş. Bu arkadaşa değerseniz şu anda davet etmede oyundan atılıyorsunuz. Oyundan banlanıyorsunuz bildiğin. Oyun sizi engelliyor yani. Oyununuz çöküyor. Banlamak değil de oyununuz çöküyor yani. Hiç ona bulaşmayalım şimdiden. O ne olacak bilmiyorum. Hiç hiçbir haberim yok. O halen daha bug'lı bir şey. Şuraları lootlayalım. Zaten ismi de Matrix Arena yani. Her yer değişecek, her yer. Georgopol, School, Tokiler, her yer. E, ağzına kadar, sonuna kadar dönüşecekler arkadaşlar. Başka bir şey yok yani Georgopol'da da. Gelin bir de bir o motoru bulmaya çalışalım. Klasik bizim şu uçma rampalarından uçalım. Yeni motorumuzu bulduk. Uçan motor. Evet arkadaşlar bakın suda, suda da gidiyor bu arada bu. Ananı avradını, kaza yaptık. Abi çok çok havalı bir şey var arkadaşlar. Aşırı havalı bir şey. Size diyorum net aşırı havalı bir şey. Bakın. Ananı avradını. Bununla uçarsınız lan. Baksana şuna. Arkadan alev alev atıyor. Uy, oy ananı avradını. Bak ben uçarsınız demedim mi? <laughs> Uçtum bile. Bakalım arkadaşlar, gelin suda gidiyorum. Suda gidiyor bu. Suda gidişi şu an daha bug'lı galiba, öyle biliyorum. Daha düzeltmediler. Arkadaşlar yeni gelen motor da böyleydi yani. Başka bir yerde bir şu anlık bir ananı avradını ne oldu lan? Arkadaşlar şu ana kadar yeni gelen başka bir değişiklik yok. Böyle yani. Videomuzu e, videomu videoyu izleyip beğendiyseniz e, ne ne mutlu bana. Bir de abone olursanız sevinirim yani. Uçuyor kaçıyor baksanıza. Brrrr. Nice ya, güzel. Zaten başka yeni bir şey yok. Query'de falan Gatka'da başka hiç yeni bir şey yok. Evet arkadaşlar e, bir drop bulduk. İnşallah içinden çıkar H K G üç ya. Tek de gösteririm. Çıkmadı. Sat Mehmet. Değiştirmişler arkadaşlar. Düzelsin. Dur hadi düzel. Yok halen daha bug'lı. Arkadaşlar bakın şöyle size kısa bir gösterebiliyorum anca. Öyle bir şey yani. Daha onu düzeltmemişler. Bug'lı yani. O da düzelsin. Düzeldiğinde gösteririm onu da. Hadi bakalım arkadaşlar, yeni gelen güncellemedeki uçan motorla airdrop kaçırabiliyor muyuz?
Aga be olmadı. Neyse boş verin. Şimdi bakalım bundan çıkacak mı? İnşallah çıkar. Yine çıkmadı. Sad Mehmet. Yani arkadaşlar artık bundan da çıkması yok. Yeter artık. Çıkmadı. Acı. Yat aşağı. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyundu. Yani bence güzel bir güzel bir tanıtımda. Ben beğendim kardeşim, ne bu?
We're the best.
Bizden iyisi yok, ne sandın lan? Çağır bakayım şu arkadaşı da. Ey adamsan. Adam ol lan adam. Hop şöyle. O altından bu satarız ha. Lan ananı avradını kafana tükürem seni bunu. Aa dur lan, tavası var. Tava mermi geçirmiyor bu. Bu mermi geçirmiyor. Bu da taşak. Ee, evet arkadaşlar, böyle videoydu. Bir sonraki tanıtım videolarında görüşmek üzere. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Like atarsanız abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi, iyi bakın arkadaşlar. E, O H K G üçü bulamadık. Yapacak bir şey yok. üç tane drop'a baktım. üçünden de çıkmadı. Bizde şans yok. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.